Herkese merhaba, Zevk-i Sanat'a hoş geldiniz. Ben Gökçe. Öncelikle kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoda sizlerle için tamamen kendimizin tasarlayacağı jel mum yapacağız. O halde yapımına hemen başlayalım. Jel mum için cam bardak kullanacağım. Fitil sabitleyicimize fitili geçirip bardağın orta kısmına yapıştırıyorum. Çöp şişe fitilimizi sarıp dik durmasını sağlayalım. Cezvemize bir miktar jel parafini ekleyip ocakta eritelim. Erimiş parafine mavi mum boyasından az miktar ekleyip renklendirelim. Sonra bardağımıza yavaşça dökelim. 20 dakika kurumasını bekliyoruz. Orta kısım için deniz kabuğunun içine inciler yapıştırıyorum. Bir adet balığım var. Onu da kabuğun yanına sabitliyorum. Bir de not ekliyorum. Bardağımıza yavaşça ekleyelim. Dilediğimiz kadar boncuk ve deniz kabuğu koyalım. İkinci katımız için tekrar bir miktar parafin eritiyorum. Eriyen parafine bir önceki miktardan çok daha az mavi boya katıyorum. Keskin bir geçiş olmaması için. Karışan boyaya okyanus esansı ekliyorum.
Yine yavaşça döküp 20 dakika bekliyoruz. Üçüncü katımıza bir miktar erittiğimiz şeffaf jel parafinimize sadece okyanus esansı ekleyip bardağın tamamı doluncaya dek dikkatlice döküyoruz. 20 dakika soğumasını beklerken bardağın alt kısmını rafya ve deniz kabuğuyla süslüyorum. Mum soğuyunca fitilimizi ideal boyda kesiyoruz. Jel mumumuz hazır. Zamanla daha şeffaf bir hal alacaktır. Sizin için başka tasarımlarımı da fikir olsun diye göstermek istiyorum. Farklı malzemeler ile siz de hayalinizdeki jel mumu tasarlayabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğen butonuna basıp yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, esen kalın.